Haksızsın TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yine sabah transferiyle sizlerle birlikteyim. Dört büyüklerdeki transfer gelişmelerini birlikte değerlendireceğiz. Son duruma bakacağız. Yalnızca transfere bakmayacağız tabii. Kulüplerimizle alakalı birçok gelişmeye de değineceğiz. Birlikte sohbet etme amacındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Sonradan izleyenler de hoş geldiler. Herkesten ricam sonradan izleyenlerden özellikle bilhassa beğenilere basmanız ve kanala abone olmanız arkadaşlar. Başlayalım. İlk olarak Galatasaray'ın 2024-2025 alternatif formasına değinmek istiyorum. Aslında forma güzel gidiyormuş. Yani nereye kadar güzel gidiyormuş? Şu aşağıdaki detaya kadar, şuraya kadar gayet her şey hoş gidiyormuş. Burada anlayamadığım bir şey var. Bir aslan figürüm var. Ne var ama bana çok manalı gelmedi. Çok beğendiğimi söyleyemem ama yukarısı şu detaylar Icardi ile birlikte oldukça güzel görünüyor. Bu aralar formalar sızıyor. Trabzonspor'da yeni sezon formalarını tanıttı. Ona da değineceğiz Trabzonspor'a geldiğimiz zaman. Icardi zaten yani adam yakışıklı abi, ne giyse yakışıyor bir yandan. Devam edelim. Daha fazla transfer gündemine girelim. Leo Dubois Galatasaray'da kalmak istemiyor. Kaya Temel kaynaklı bir haber. Leo Dubois biliyorsunuz geçtiğimiz sezon Galatasaray'dan kiralık olarak yollanmış. Sonrasında da aranan bir isim haline gelmişti. Fakat Başakşehir'den tekrar kopartılamamıştı. Galatasaray'ın ihtiyacı vardı oysa ki Leo Dubois'ya. Bu sezon özelinde Dubois kullanılabilir diye ben de söylemiştim. Kampta deneneceğini söylemiştim ama oyuncunun kendi tercihi Galatasaray'da kalmak yönünde değil arkadaşlar. Oyuncu alternatiflerine bakmak istiyor. Direkt 11 oynayacağından emin olacağı bir takıma gitmek istiyor. O sebeple Galatasaray'ın burada tasarrufunda değil birazcık Dubois'ın kararı. Çünkü Dubois 33 yaşında sanırım. 33 yaşında bir oyuncu. Bu sezon sonunda sanırım sözleşmesi de bitiyor. O sebeple istediği takıma gitmesi yönünde Galatasaray'da bir kolaylık sağlayacaktır. Dubois'ın gitmesi durumunda bek pozisyonunda alacak isim sayısı 2'ye çıkar. Bir sağ bek zaten alınacaktı. Zaten Dubois kalsa bile belki bir tane daha düşük ölçekli bir bek alınabilirdi. Sol bek yedeği gibi. 2 veya 3 bek özelliği olabilen oyuncu alınabilir. Benim tahminim Kaan Ayhan bek oynayabildiği için Galatasaray bir tane ilk 11 beki, bir sol bek ya da sağ bek yedeği alıp Kaan Ayhan'ı da o pozisyonda kullanıp sezonu geçirecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir yandan yayını da açayım kontrol etme adına. Şurada yayınımız bulunsun istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Neyse onu boş ver. Şimdi karıştırmayalım onu. Dubois'a değindik. Bir su içelim.
Sabah transferi programını yaparken en zorlandığım şey monolog halinde konuşmak. Tek başına konuşmak kolay olmuyor. Trabzonsporluyum kardeşim, hoş geldin. Fatih Öztürk Abanik gelmiş. Dubois özelinde söyleyeceklerimizi söyledik. Galatasaray'da kalması bence aslında daha hayırlı olurdu. Geniş kadroda yer verilebilecek bir isimdi. Tecrübesiyle iyi bir futbolcu, ayaklarına hakim futbolcu. Galatasaray'ın şampiyon olduğu bir önceki yılda da Giresun deplasmanında mesela bunu çok iyi kanıtlamıştı. Çok kritik bir dakikada önemli bir gol atmıştı. Buğra gelmiş, Fener yazmış. Fenerli değilim kardeşim. Sen Fenerlisin galiba. Hoş geldin. Devam edelim. Süleyman Rodop kaynaklı bir başka haberi verelim. Süleyman Rodop Galatasaray Fofana'yı yokladı ancak adama 100 milyon dolar bile verseniz Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyor demiş. Yani bana çok makul geldi açıkçası. 25-26 yaşında Fransız milli takımında da süre alma şansı olan önemli bir isim. Şu anda pazarda çok fazla takımın talip olduğunu, en azından ilgilendiğini biliyorum. O sebeple Türkiye tercihini bu noktada Fofana'dan beklemek çok akıllıca olmazdı diye düşünmekteyim. Yani beklediğim bir şey aslında. Beklediğim bir haber. Öyle diyebilirim. Tabii ki Galatasaray'ın ikna edemeyeceği bir oyuncu mu? Bence o kariyerde bu oyuncu değil. Ama tabii kafasında çok çok büyük bir ihtimalle bir Premier Lig vardır. Abi selam demişsin. Aleyküm selam, hoş geldin. Fofana transferi Galatasaray için şu açıdan önemliydi. Gerektiğinde iki tane çok iyi 6 numarayla da Galatasaray sahaya çıkabilecekti. Fakat Fofana'nın tercihi biraz daha Avrupa'da kalmak yönünde oldu sanırım. Sana aboneyim demişsin. Hoş geldin kardeşim. Seni bir süredir galiba görüyorum. Yeni mi abone oldun yoksa eski bir abonem misin? Seni daha evvel gördüm diye hatırlıyorum. Yani Fofana alınamadığına göre şöyle de bir enteresan bir taraf var. Mesela Fofana ismi geçiyor. Aynı zamanda Fofana ile çok bağımsız, alakasız bir isim daha geçebiliyor. Yani benim bildiğim kadarıyla transferlerde scout ekiplerinin birbirine benzer yapıda oyuncuları önerdiğini zaten biliyorsunuz. Siz de duymuşsunuzdur. Çünkü bu transferler şu şekilde gerçekleşiyor. Teknik direktör bir 6 numara istiyor. 6 numaranın ana özellikleri olarak diyelim ki diyor ki bana sağ ayaklı, güçlü, ceza alanının önünü süpürebilecek bir isim var. Bu modeldeki zaten 4-5 oyuncu önüne sunuluyor ve bu oyunculardan önce en maliyetlisinden ve transferi en zor olanından en düşüğüne kadar gerekirse gidiliyor. Birinci oyuncu ikna edilebilirse o kadroya katılıyor biliyorsunuz. Ama mesela Galatasaray'da konuşulan Fofana aynı zamanda McTominay. Mesela ikisi birbirinden bağımsız oyuncular. Farklı özellikleri olan oyuncular. İşin o tarafını çok anlamış değilim açıkçası. Yeni abonelim demişsin. Hoş geldin kardeşim. Hep beraber olalım inşallah.
Öyle bir temennide bulunalım. Yayın izleyenlerden de ricam videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Beğenileriniz çok çok önemli. Abi Arda Güler hakkında ne düşünüyorsun? Arda Güler Real Madrid'de kalacak mı yoksa gidecek mi? Ben önümüzdeki sene Arda Güler'in Real Madrid'in planlarında çok daha fazla yer alacağını düşünüyorum. Forma daha fazla bulacaktır. Zaten Avrupa Şampiyonası da Arda için çok büyük bir şans. İnşallah Montella bir hata yapmaz da ilk 11'de kullanır. Açıkçası benim de kafamda mesela üçlü orta saha çıksak da sonrasında mı Arda Güler'i değerlendirsek vardı. Yani oyunun sıkışmaya gittiği noktalarda orta sahayı daha kalabalık tutmak için. Ama son hazırlık maçıyla birlikte Arda onun olmadığı senaryoda üretmekte çok ciddi problemler yaşadığımızı gördük. Arda'yı o açıdan oyuna attıktan sonraki farkı gördükten sonra milli takımın 11'inde ama sağ açıkta ama göbek pozisyonunda Arda Güler'in muhakkak olması gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda Real Madrid'de de önümüzdeki sene çok daha fazla rol alacaktır. Burada Arda'nın bir dezavantajı var. Kendisiyle gerçi 3-4 yaş büyük Brahim Diaz ama Brahim Diaz da iyi bir performans gösteriyor. Arda Güler'in en büyük rakibi Real Madrid'de Brahim Diaz. Bir artı da Arda Güler için tabii Kroos'un emekli olması. Arda eğer kendi futbolunu evirip Kroos tarzına biraz dönebilirse, yani uzun topları direkt ayağa atmak gibi, tabii tecrübe olmadan arkadaşlar bunlar çok zor. Abi Modric ne zaman gider sence? Bence bu sezon sonu Modric'le artık yollar ayrılabilir Real Madrid'de. Ya Real Madrid'den emekli olur ya da Arabistan gibi bir yere gidecek diye düşünüyorum. Son bir sezon diye düşünüyorum yani. Arda Güler oyun yapısını yani şöyle söyleyeyim, Arda'nın kafasında Real Madrid'de sağ açık olurum ya da sol açık olurum ya da 10 numara bir pozisyonda forma bulabilirim varsa biraz hayal kırıklığı belki yaşayabiliriz ama Arda ben geleceğin Kroos'u olacağım diyerek bir kendine bir harita çizerse, bir yol çizerse daha başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü meziyetleri o pozisyonu çok iyi derecede bence yerine getirebilir. Bana çok büyük umut veriyor. Nacho Fernandes'in sözleşmesi bitti sanırım. Ben de gittiğini biliyorum. Ama gidecek mi gitmeyecek mi hiçbir bilgim yok. Yani Real Madrid için aslında kulübün kimlik isimlerinden bir tanesi olması yanı sıra yani çok fazla bilinen ve taraftarın sevdiği maskot bir isim ama geri doldurulmayacak bir oyuncu değil. Zaten ilk 11 oyuncusu da değil Real Madrid'de. Benzer bazı zorunluluklar sebebiyle bu sene Real Madrid'de haddinden fazla süre almış bir oyuncu. Öyle söyleyelim. Çok fazla Real Madrid'e girmek istemiyorum. Galatasaray'dan bahsediyorduk. Galatasaray'ın bağlamını biraz bozmayalım arkadaşlar. Fofana konusu kapanmış gibi görünüyor. Süleyman Rodop Galatasaray yönetimine de Florya'ya da oldukça yakın bir muhabir. Siz de zaten tanıyorsunuzdur. 20-25 yıldır bu işi yapıyor. O sebeple Fofana transferiyle ilgili burada olumsuz işler olumsuz gidiyor gibi. Yani şey çok önemli. Oyuncu hani ben 3,5 milyon euro istiyorum der. Galatasaray'ın planı 2 milyon 800 bin eurodur. Orada bir yerde buluşabilirsin. Ama kafadan ben istemiyorum dedikten sonra oyuncu ikna etmek çok çok zor bir şey. Abi gitmeseydi güzel olurdu. O Haaland'ın golünü çıkardı. Kurtarış kalbimde.
Ha, şey için mi diyorsun bunu? Nacho için mi diyorsun? Kimin için diyorsun? Onu bir tekrarlarsan. Nacho için diyorsun sanırım. Evet, Fofana transferi bu şekilde arkadaşlar. Assignon. Assignon'sa Galatasaray'ın artık final etabına getirdiği bir transfer. Bunu söyleyebiliriz. Boey ile tarzının çok çok benzemesi, fizik yapısının çok güçlü olması, oyun içinde gerektiği zaman Galatasaray'ın üçlü stopere dönme lüksünü yaratması sebebiyle zaten Okan Hoca'nın geçen seneden beri düşündüğü ve istediği bir transfer. Geçtiğimiz seneden beri, belki daha da evveldir. Sayfa sayfa zaten Assignon'la ilgili Galatasaray'da raporlar da var. Assignon ısrarla istenen bir oyuncuydu. Şu anda Galatasaray'a hiç olmadığı kadar yakın diyelim. Bana sorarsanız Avrupa Şampiyonası bitmeden bu transfer açıklanacaktır. Eğer Assignon olmazsa bu arada Wan-Bissaka olmazsa Assignon olacak diye biliyorum. Her ikisi de olmazsa başka bir aday da muhakkak vardır. Tabii biz basına sızan kadarını biraz duyabiliyoruz. O sebeple bu iki isim özelinde biraz daha Galatasaray'ın sağ bek transfer yarışı diyelim. Abi Euro 2004'te kim kazanır? Sence Türkiye kazanır mı? Dün bununla alakalı canlı yayında tahminimin Almanya olduğunu söylemiştim. Türkiye için çok zor diyorum. Çok zor. Önce bir gruba bakalım. Mabel Pines selam demiş. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Devam edelim. Sağ bekte Assignon'un transferi konusu ne olur peki? Assignon Galatasaray'a gelse başarılı olabilir mi? Biraz onun üzerine konuşalım istiyorum. Hemen atlamayalım diğer konuya. Assignon'un ben Süper Lig için çok çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. En temelde fizik yapısı çok çok uygun. Zaten Premier Lig'de bile sırıtmayan bir fizikten bahsediyoruz. O sebeple Türkiye'de de herhangi bir sorun yaşamayacaktır. Biraz daha La Liga'dan gelen oyuncularda falan şey olabilir. Yani buranın sertliğini mesela beklemiyorlar ve tokat yemişe dönüyorlar ama Assignon'da benzer bir durum olmaz. Abi ne yapıyorsun demişsin. İyiyim kardeşim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Abi sence Icardi kalır mı Galatasaray'da? Evet kalır. Gideceğini düşünmüyorum. Devam edelim. 8 numara transferiyle ilgili yine gelişme var. Kadir Çetinçalı Galatasaray 8 numara transferi için 15-20 milyon euro arasında net olarak bütçe ayırdı demiş. Zaten bütçe sağ bek 8 numara ve yedek forvet üzerinde dağılmış vaziyette olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Burada 8 numara adaylar arasında da birisi biliyorsunuz Fofana'ydı. Fofana transferinin olmayacağını artık söyleyelim. Yani orası çok bariz gibi görünüyor. Fofana Galatasaray'da olmayacak. McTominay ismi geçiyor. McTominay için Galatasaray'ın 15 milyon euro bir bonservis önerdiği de iddia ediliyor.
Tabii bu 15 milyon euro ne kadar doğrudur yanlıştır onu bize süreç gösterecek ama McTominay de Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir isim mi? O konuda aslında Fofana'dan daha az şüphem var diyebilirim arkadaşlar. Abi nereden bakıyorsun transferlere? Kardeşim ben gazeteciyim. O sebeple bazı bağlantılar kurabiliyorum. Zaman zaman tıpkı sizin gibi Twitter'dan falan görebiliyorum sadece. O sebeple kaynaklarım değişiyor yani. Hiçbir şey bilmediğim bir transfer de olabiliyor ya da bilgi sahibi olduğum, daha önceden öğrendiğim bir transfer de olabiliyor. Bu iş böyle bir iş yani. Ne diyorduk? McTominay transferi. McTominay hatırlıyorsunuz Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi gruplarında bir gol atmıştı. Gol öncesinde rakip kendi yarı alanının hemen önünden, kendi ceza sahasının hemen önünden topu almış. 50-60 metrelik bir koşu atmış ve rakip yarı sahasını, yani Galatasaray yarı sahasının hemen önünde, daha doğrusu altı pasın içinde topa vurup ağlara göndermişti. O sebeple Galatasaray'ın bu beklediği, istediği öne koşu atabilen 8 numara profiline çok çok uyuyor. Like atın abime demişsin. Teşekkür ederim kardeşim benim. Çok sağ ol. Like'lar önemli. Like'lar önemli, onu söyleyelim. McTominay'in de işte hücum yönü olarak Fofana'dan artıları var. Ama Fofana da tabii oyuna dirilik getirme açısından, oyuna tempo katma açısından daha faydalı olabilecek bir oyuncu. Onun da altını çizmem lazım. Ya bunlar tabii arkadaşlar öngörüler. Galatasaray gelir, beklediğinden çok daha farklı bir performans gösterir ya da farklı bir oyun yapısına bürünür oyuncu. O tarafını söylemiyorum işin. Abi sence Ronaldo gider mi Inter Miami'ye demişsin. Sanmıyorum, gitmeyecektir. Gitmez diyorum kardeşim. Devam edelim. Rafa Silva'ya biliyorsunuz Galatasaray'ın bir ilgisi olduğu söyleniyordu en azından. Hatta Mourinho Galatasaray'la anlaşmaya yakın diye bir açıklama yapmıştı. Bana da o zaman bu açıklama biraz manasız gelmişti açıkçası. Galatasaray'ın geldim abi internet gitti de geçmiş olsun kardeşim. Galatasaray'ın bu transfer için Galatasaray'a 40 milyon euro talep ettiğini Rafa Silva'nın söyleniyor. Galatasaray'da 20 milyon euro verip çekilmiş diyor. Bu tamamen asparagas bir haber. Bunun gerçek olma ihtimali yok şu haberin. Çünkü arkadaşlar yani bir Türk takımının 20 milyon euro maaş verme gibi bir olayı olamaz. Burada neden bahsediliyor? 3 yıl için 20 milyon euro mu? Eğer öyleyse biraz makul gibi geliyor ama o bile pahalı. Çünkü oyuncu 31-32 yaşında yani. Genç bir oyuncu da değil. Enteresan.
Abi bu ne ya, yayın hiç kimse benim abone tek demişsin. Kardeşim benim cansın. Ya biz yeni bir kanalız. O sebeple zamanla artış gösterecektir. Onları kafaya takmayın. İstiyorsa burada 2-3 kişi olalım. Aramızda muhabbet edelim. Transfer gündemini konuşalım. Gerisi gelir. Onlar önemli değil. Bunlar süreç işi. Bir anda yayın açıp da 200 kişi, 500 kişi olamazsınız. YouTube'un çalışma prensibine de aykırı bir şey zaten. 20 milyon euro teklif muhabbetleri asparagas. Yani o işlere hiçbir şekilde inanmıyorum. Böyle bir teklif olamaz. Şu anda Galatasaray'da en yüksek maaşı Mauro Icardi alıyor. 10 milyon euro alıyor. Mauro Icardi'den fazla bir maaşı vereceksin yani günün sonunda. İmkansız olduğunda kabul edersek bunun haberin açıkça yalan dolan bir haber olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ya Galatasaray özelliğinde aslında Rafa Silva gibi bir oyuncuya ne kadar gerek var sorusu da var. Mesela elinde zaten Mertens gibi bir akıl varken Mertens yedekleme adına biraz daha genç bir oyuncuya gitmek, daha potansiyel bir isme gitmek çok daha doğru. Abi sence Mbappe gider mi Real Madrid'e? Mbappe resmen Real Madrid'de zaten. O transfer netleşti. Abi özür dilerim ama ben gidiyorum, şarj bitiyor demişsin. Güle güle kardeşim. Devam edelim. Haber Kartalı Beşiktaş'la ilgili bir gelişme. Hellas Verona Ante Rebic'i kadrosuna katmak için girişimlere başladı diye bir haber geçilmiş. Beşiktaş için çok önemli bir piyango olduğunu düşünüyorum. Çünkü kronik sakatlıkları var biliyorsunuz Rebic'in. Oldukça geçen sene hiç katkı vermemiş ve Beşiktaş adına en kötü transferlerden biri olduğu açık bir oyuncu. O sebeple Beşiktaş'ın bu maaş yükünden de kurtulması adına Rebic transferinin gerçekleşmesi çok çok iyi olur. Aynı zamanda Gedson elden çıkarılıyor, Bahtiyar çıkartılıyor. Geçen seneye göre Beşiktaş biraz daha en azından kadroyu toparlamalı. O açıdan iyi gidiyor gibi. Abi hangi takımlısın demiş Türk İş Köpke. Trabzonsporluyum. Abi YouTube'da gördüm Barcelona kimi transfer yapacak? Kardeşim bilmiyorum yani birçok transfer yapacaktır. Ama listelerini bilmiyorum. Yani hususi olarak Barcelona üzerine çalışmadım. Öyle söyleyeyim. Sergen Yalçın Hüseyin Yücel arıyor. Samet Aybaba arıyor. Görüşelim diyor. Abi duyamadım demişsin. Trabzonspor dedim kardeşim. Devam edelim. Neyse. Ben Hasan abi diyorum. Samimiyiz. Aynı sitede oturuyoruz. Hasan abi beni aradı. Nuri Şahin ve seninle görüşeceğim dedi. Sunum yapacakmışız dedi. Yani çok enteresan arkadaşlar.
Beşiktaş'ın nasıl yönetildiğiyle alakalı aslında çok önemli doneler veren bir konuşma. Sergen Yalçın mevcut Beşiktaş Başkanı'yla Hasan abi diye konuşuyor. Tamam, hadi burayı kabul edelim. Bizim kültürümüz biraz bunu kabul edebiliyor. Ama ya sunum yapacakmışız. Nuri ile görüşüyorum. Seninle görüşeceğim. Bana çok garip geldi yani Beşiktaş Başkanı'nın bu tip muhabbetlerin içinde yer alması manasız geldi açıkçası. Devam edelim. Bu konuşmanın devamı da var. Trabzonspor'u çok severim demişsin. Johnson. Çugugiller de sormuş. Ya söyledim kardeşim. Ben daha ciddiye alınmamızı beklerdim. Sergen de zaten bu konuyla alakalı veryansın ediyor. Sonrasında abi konuyu uzatmaya gerek yok. Ben böyle konuşmalar yapmaya alışkın değilim. Çalışacaksam inanacağım. Başarılı olabileceğim bir yerde çalışmak isterim dedim ve teşekkür ettim. Yani kibarca reddettim diyor Beşiktaş Başkanı'na. Teklif de zaten çok teklif gibi değildi. Yani teklifin aslında garip bir teklif olduğunu da söylüyor. Kendisine manasız geldiğini de söylüyor. Belki de samimiyetimize güvenerek böyle konuştu ama ben konuşmaya çok üzüldüm demiş. Haklı abi, yani adam diyecek bir şey yok. Haklı. Abi ben Galatasaraylıyım demişsin. Herkesin bir takımı var kardeşim günün. Trabzonsporlu olmanı tavsiye ederim sadece. Nwakaeme is coming. Nwakaeme geri döndü Trabzonspor'a. Trabzonspor'da biliyorsunuz son yıllarda, belki son 10-15 yılda Trabzonspor adına en özel futbolcu diyebilirim. Şampiyonluk sezonunun en büyük yıldızı. Tırnak içinde Afrika tanrısı. Çok çok önemli bir isim. Tekrar Trabzonspor'a döndü. Önceki Nwakaeme gibi bir performans beklemek Nwakaeme'nin kendisine de haksızlık olur. Artık daha yaşlı. Tabii refleksleri de haliyle daha yavaş ama Nwakaeme'nin takım içine en azından bir enerji vereceğini, tecrübesiyle kadrodaki isimlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Saha içinde de en azından bir 5 gol, 5 asist, 6 asist gibi performans da bekliyorum. O sebeple Nwakaeme transferinde Trabzonspor için iyi bir transfer olduğunu açıkçası düşünüyorum. Tabii maliyetine bakmak lazım. Kap açıklaması sanırım daha gelmedi. Onu gördükten sonra daha somut konuşabiliriz. Abi ben Türkiye'ye hiç gelmedim. İnşallah bir gün gelirsin kardeşim. Nerede yaşıyorsun şu anda? Sanırım Rusya tarafları. Çünkü Kiril alfabesiyle yazıyorsun. Yani en azından nickname'in o şekilde. Devam edelim. Trabzonspor'un yeni sezon formaları tanıtıldı. Onunla alakalı da 3-5 bir şey söyleyeceğim. Açıkçası en çok bu formayı beğendim. Önce mavi formaya çok yükselmiştim. Bu formaya 1 diyorum.
Çok çok beğeniyorum. İkinci forma mavi forma olabilir. Yani mavi formayı da aslında beğendim. Üçüncüsü çubuklu. Çubuklunun araları çok çok şey olmuş. Böyle çok çok ince olmuş. O biraz hoşuma gitmedi. Son formayı da bu forma seçiyorum. Tabii bunun da manyakları vardır. Azerbaycanlısı, Kazakistan'da yaşıyorsun. Çok severim Azerbaycanlıları da. Patronum da Azerbaycanlıdır. Çok selam olsun kardeşim benim. Kazakistan'a da, Azerbaycan'a da, Türkmenistan'a da, Kırgızistan'a da, bütün Türk yurtlarına da bin selam olsun buradan. Hepinizi çok seviyoruz. Arkadaşlar programı bugün kısa keselim. 21 dakika oldu. Gelişmelerle karşınızda olmaya çalıştım. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Sizlerle de küçük küçük sohbet gerçekleştirmişiz gibi düşünün. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sonradan izleyenler için diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.